Evet kıymetli dostlarım, herkese öncelikle hayırlı günler diliyorum. Bol bereketli üretimleriniz olsun. Son durum videosu çekmek istedim sizlerle. Evet. Bugün yedi Mart iki bin yirmi üç. Öncelikle size gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz muhabbet kuşunu bırakmıştım. Sonrasında bir e, rainbow hevesi doğdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rainbow. Hani böyle bir heves doğdu bende. Dedim alayım hani iki takım. Böyle güzel takım aldım. İkisi de rainbow takım. Güzel takımlar arkadaşlar. Ondan sonra düşündüm ki e, bu takımı ayıracağım. Bu takımı sahiplendireceğim. İsteyen olursa sevgili dostlarım, ev tipi kafesiyle beraber e, sıfır ev tipi kafes var. E, onunla beraber suluk, yemlik, tünek, e, tül. E, bildiğiniz gibi tül takmazsanız evin içinde pislik oluyor. E, tül, e, birazcık yem, e, küçük yuvalık ve bu takım arkadaşlar, yanlış duymuyorsunuz. E, hepsi totalde bin üç yüz bin dört yüz lira para yapar. Aldım diyene, kıymetli değerli takipçilerime çok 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 ucuza yedi yüz liraya hayırlı uğurlu olsun derim. Bu takım ev tipi kafesiyle yuvalık, yemlik, suluk, tünek ve tülüyle beraber set olaraktan yedi yüz liraya hayırlı uğurlu olsun derim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rainbow, şöyle biraz hareket etmelerini sağlarsam eğer, hani erkekten belli olmuyor ama şöyle bakarsanız kanadına falan çok şahane bir rainbow. Rainbow takım dostlarım. yedi yüz liraya kıymetli takipçilerime hayırlı uğurlu olsun. Instagram'dan hesap açtık. Açıklamalara ve yorum kısmına e, telefon numaramı, e, ayrıca da Instagram adresimi bırakacağım. Sultan Papağanı alt tire üretim otuz dört. Sultan Papağanı alt tire otuz dört. Yok, yanlış söyledik. Sultan Papağanı alt tire üretim otuz dört arkadaşlar, özür dilerim. Sultan Papağanı alt tire üretim otuz dört. Zaten aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Direkt takip edebilirsiniz. E, güncel olaraktan paylaşımlar yapıyorum biliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey yapabilirim sayın dostlarım. Bu yerde gördüğünüz dişi bir buçuk yaşında jumbo bir dişi.
Lutino takım olaraktan verebilirim. Bu dişi, bu lutino erkek. Takım olaraktan verebilirim isteyene. Bu takımımız tekrar tekrar çiftleşti. Tekrar yuvadalar. Şu an birkaç tane yumurtası olması lazım. Gene de yapıyorlar. beş tane falan bulacak. Ee, ondan sonra kıymetli dostlarım, şöyle de bir güzellik yapmak istiyorum size. Ve gördüğünüz gibi adı Şaşkın. Adı Şaşkın bu kuşun arkadaşlar. altı aylık. Özelliklerine bakarsak dişi. Adını biliyor. Şaşkın. Kuyruğunu ben kendim çektim arkadaşlar. Kırçıllanmıştı. Kuyruğunu çektim, tekrar geliyor. Kökleri var. Güzel bir kuş. Wi-Fi. Wi-Fi cinsi. Silver diye geçiyor arkadaşlar. Wi-Fi Silver. Bu şekilde arkadaşlar, bunu da kafesiyle beraber aldım diyene, aldım diyene yeniden takipçilerime özel Instagram hesabımızı açtık. Oradan gelen takipçilerimize, YouTube'daki sevgili takipçilerimize, abone olan takipçilerimize çok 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 uyguna bin altı yüz lira değil, bin beş yüz liraya alın götürün sevgili dostlarım. Salıncak bile otuz lira zaten biliyorsunuz. Yemlikler olmuş yirmi beşer lira. Alın götürün. bin altı yüz lira değil, bin beş yüz lira. Böyle iki bin liradan aşağı alamazsınız dışarıdan. Tül, tül olmuş yirmi beş lira dostlarım. Kafesin tülü olmuş yirmi beş lira. Bu şekilde çekmeceli güzel büyük kafesiyle beraber gördüğünüz dişi papağanımız. Yani dişi diye tahmin ediyorum dostlarım. altı aylık. Yüzü beyazlaşmamış, kanat altı benekli, ötüş tek tip. Yani dişi diye tahmin ediyorum. Yalancı çıkmayalım. bin beş yüz liraya aldım diyene hayırlı uğurlu olsun. Bereketini görsün kıymetli dostlarım. İstanbul Bahçelievler'den bildiğiniz üzere. Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Instagram'dan takip edin. Moral motivasyonumuz artsın. Çekilişler yapacağım. Bedava kuşlar vereceğim çekilişlerde. Abone sayım bini geçmesi lazım. Bini geçtikten sonra çekilişlere başlıyorum. Her hafta bir kuş hediye ediyorum arkadaşlar. Bini geçtikten sonra her hafta bir kuş hediye edeceğim. Şöyle göstereyim.
Kıymetli dostlarım, bunları da isteyene sahiplendirebilirim. Bu erkek, bu dişi diye şüpheleniyorum ama arkadaşlar bilmiyorum, erkek de çıkabilir. Şimdi yalan söylemeyeyim. Tek tip ötüyor. Hani dişi özelliklerini taşıyor. Böyle kendim eşledim. İsteyene hani uyguna sahiplendirebilirim. Bu şekilde. Hani genç kuşlar, gençten eşleme isteyenlere böyle bir takım sunabilirim. Güzel takım. Ondan sonra kıymetli dostlarım, Instagram'dan bahsettik. Gördüğünüz gibi rainbow kuşlarımızdan bahsettik. Bunu yedi yüz liraya hayırlı uğurlu olsun derim arkadaşlar. Bu takımı gördüğünüz gibi erkeğin güzelliğine bakın dostlarım. Rainbow. Rainbow'lar arkadaşlar ilk çıktıklarında üç bin liralara satılıyordu. Şimdi gene pahalı da ben size arkadaşlar takipçilerime özel, beni sevenlere özel yedi yüz liraya kafesle birlikte, ev tipi kafesiyle birlikte, yuvalıyla birlikte, yemliğiyle, tüneyiyle, suluğuyla, e, yanında yemiyle, mamasıyla birlikte arkadaşlar. Bunlar çok önemli bir detay. Komple tam set olaraktan yedi yüz liraya hayırlı uğurlu olsun derim. yedi yüz lira arkadaşlar. Şaka gibi. Şaka gibi bir rakama yedi yüz liraya hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Takım bu. Güzel. Şu kanatlara bakın dostlarım. Rainbow. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlara hemen Instagram adresimi de yazıyorum. WhatsApp numaramı da yazıyorum. Takip edin dostlarım. İstanbul Bahçelievler'deyim. Bugünlük bu kadar sevgili dostlarım. Hayırlı üretimler diliyorum. Sağlıkla kalın.